Do you feel the vibes?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem. Bugün Discord sunucumuzu açıklıyoruz. Ee, bildiğiniz üzere yüz, yüz abone ulaştık. Ve Discord sunucumuzu artık vermenin vakti geldi. Şimdi sunucumuz böyle. Ee, bir sürü ses kanalları var, oyun odaları yani. Sonra esas sohbet böyle. Sonra foto videolar var. <laughs> Bu ne alakaysa neyse. Bot komutları, müzik komutları, ceza bildirme. Burada e, sizlerin şikayet ettiğiniz kişileri burada yani bize söyleyeceksiniz ve biz de e, onları ban veya mute ya da aynen öyle şeyler yapacağız. Kick falan atmayız belki, bilmiyorum. İşte burası da oyuncu bulma. Mesela burada bir tane oyuncuyu etiketleyeceksiniz. Rol olarak etiketleyeceksiniz tabii ki. O da size geri dönüş yaparsa yani onlardan birisi. İşte sesli odalarımızda böyle konuşarak oyun, oyunlar oynayabilirsiniz. Şimdi geri dönelim. Hı. Bunlar sesli sohbetler, video çekme odası, müzik odaları. Sonra e, burası benim kanalım. E, sonra burası Hüseyin'in, burası da Mustafa'nın kanalı. Burada attığımız videolar gelecek. Kurallar burası. Buradan da kurallarımızı okursunuz. <clears throat> Duyurular da var burada. Sonra burası gelen giden. Otorol de var burada. Gelen kişilere veriliyor rollerimiz. Sonra buradan bunu okuyacaksınız. Sonra bunlar da sık sorulan sorular kısmı. Burada cevapları yazıyor. Tıklayınca gözüküyor zaten cevaplar. Burası güvenlik. Muteban kısmı, attığımız kişiler. Yani muteban attığımız kişiler orada çıkıyor. Sebebi de çıkıyor. Burası davet şeyi. İleride belki davetlere özel ee, bir şeyler yapabiliriz yani. Sonra oyun rolü ekleyin. Burada daha yapmadım. Yapacağım. Tabi burası sizde gözükmeyecek. Sonra böyle oyunlar var. Yani burası A F K odası bu arada. Şurası. Şurada mesela kelime türetmece, kelime türetmece İngilizce. Sonra tuttu tutmadı. Düello. Buradan düello yapıyoruz. <laughs> Mesela işte böyle Brawl Box. Bu da eksi B yazarak kutu açıyoruz bildiğiniz yani herhalde biliyorsunuzdur bu, bu botu. Adam atmaca var burada. Ee, Tic Tac Toe yani X O X. Sonra bir cümle hikayeler.
Hikaye aynen. Sonra sesli oyun odalarımız burada. Among Us, Brawl Stars, P U B G Mobile, LoL veya Mobile Legends, e, Roblox, Unturned herhalde öyle okunuyor. Valorant odalarımız var. Sonra burada da şeyler var. Botlarımız da bu şekilde. Ve şu anda sanırım kaç, on iki kişiyiz sanırım. Botlar daha fazla. <laughs> Ha, burada zaten gözüküyor. Aynen. on bir kişi insan, on beş kişi bot. <laughs> Botlarla savaş. <laughs> Botlar bizden daha fazla. <laughs> Neyse, işte siz gelirseniz çok iyi olur. Ben şimdi size açıklama kısmında linkini vereceğim buranın. Gelin konuşuruz, oynarız, oyunlar oynarız. Açıklama kısmına ve yorumlar kısmına atarım hatta. Tabii e, sanırım yorumlar kısmında link atınca şey oluyor ama herhalde atan kişi ben olursam, yani kanal sahibi atarsa herhalde olmaz. Neyse ona da bakarız işte. Atıyorum ben. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.